2025 geliyor. Sizin bir turuncu cüzdanınız olmalı sevgili bayanlar. Çünkü artık bu enerjiler eskidi. Hele hele koyu renk enerji para gelir gider. Kahverengi enerjide kesinlikle hastalıklara parayı ödersiniz. Ve mor enerjide evet istediğiniz kadar para gelir ama o para da bir şekilde teknik olaylara gider. Bunlar yanlış cüzdanlar. Peki nasıl olmalı cüzdanım? Bir turuncu cüzdanın bu şekilde olmalı. Büyük olmalı. İki ayrı para yeri olmalı. Ve kimliklerin olduğu yerlere banka kartları olmalı. Kredi kartlarınız günlük harcayacağınız bölümün arkasında bulunmalı. Ama en önemlisi bu turuncu cüzdanı bolluk bereketine güvendiğiniz biri size almalı ve hediye etmeli.